Şimdi ise arkadaşlar, ana form tasarımı yapalım. İçerisinde settings, ayarlar, otomatik sayfasının olduğu bir ana form tasarımı yapalım. Bunları siliyoruz artık. Daha şekilli gözükmesi için şöyle bir şey yapabiliriz istiyorsanız. Üstte bir picture box atalım. Şurada şöyle bir picture box atalım. Hatta bunu biraz büyütelim. Buraya farklı farklı şeyler de yazabilirsiniz. Bunun back color özelliğini dark gray yapalım. Dim gray yapalım. Biraz daha şekilli olsun. Arkadaşlar, buraya PLC bağlantı durumunu görebilmemiz için HMI Connect Status nesnesi atayalım. Bu nesneye grafikler eklememiz gerekecek. Hemen göstereyim. Select Connect'ten bu connect'imizin PLC'ye bağlı olup olmadığını göstereceğiz. On'ken hangi resim olsun? Off'ken hangi resim olsun? Buradan seçiyoruz arkadaşlar. Resmi arayıp bulalım. Arkadaşlar, on'ken bu olsun. Off'ken de bu olsun. Arka plan rengi bunun arka plan rengiyle aynı olsun. Dim gray olsun. Evet, bunu buraya yerleştirelim. Yukarı aşağı diyerek şekilde, hatta picture box'ımızı da ona göre ayarlayalım. Şimdi arkadaşlar, bizim sistemimizde Master Page'in dışındaki formlar Master Page'de gözükmesi için bir panel form eklememiz gerekir. O panel formun içerisinde gözükür aslında. Hemen yapalım. Panel form ekliyoruz. Bu panel formun içerisinde gözükür arkadaşlar. Ekleyeceğimiz sayfalar. Panel forma Select Connect diyoruz. İlk açılışta hangi form gözüksün? Otomatik formun gözükmesini istiyoruz ilk açılışta. Ama şu anda otomatik formumuzu tanımlamadığımız için bunu eklemiyorum. Geldik arkadaşlar. Connect nesnemizin gözükmesini istiyorum. Onun için Connect nesnemi en üstte taşıyorum. Şuradan Bring to Front diyorum. Panelin arka plan rengini değiştirelim arkadaşlar. Arka plan rengini birazcık daha dark gray yapalım, koyu yapalım ve bütün formlarımız da dark gray'e gelsin bundan sonra. Geldik arkadaşlar.
Şu şekilde. Şunu unutmayın. Yeni açacağımız formlar panelin size'ında olmalıdır. Panelimizi aşağıya indirdik arkadaşlar. Buraya artık butonlarımızı ekleyeceğiz. Ve her butona tıkladığımızda panelin içerisinde yeni formlar görüntülenecek. Şuraya güzelinden küçük bir picture box atalım. Logo yerleştirelim oraya. Picture box seçtik. Geldik. Şöyle logomuzu yerleştireceğiz. Tabii şu anda tasarıma çok önem vermiyorum. Konumuz tasarım yapmak değil. Choose item diyorum. Buradan logo küçük. Şunu stretch diyelim. Evet, logomuz burada. Bir HMI buton ekleyelim arkadaşlar. Bu HMI buton otomatik sayfasına gidecek. Buradan Select Connect. Connect dedik. Edit'ten otomatik diyelim. Buna bir simge ekleyelim arkadaşlar. İmaj ekleyelim. Buradan ev simgesini bulalım. Evet. Bakın böyle geldi. Bunu şuradan pozisyonlayarak yapabilirsiniz. İmaj üstte, text altta. Butonumuzun tipi standart, flat değiştirebilirsiniz. Şu şekilde flat diyelim. Butonumuza border ekleyelim. 2, 3 diyelim borderımızı. Border rengimiz gri yapalım. Butonumuza tıkladığımızda hatta şuna automatic page diyelim. Şuraya slash n karakterini koyarsak arkadaşlar direkt aşağıya gelir. Bir buton daha tanımlayacağız. Ona da settings diyeceğiz. Ama onu şu şekilde kopyalayıp yapıştırabiliriz ya da copy diyelim. Paste diyelim. Şu şekilde yapalım. Arkadaşlar buna da edit'ten settings page diyelim.
Page. Resmini değiştirelim. Aynen, bunu seçelim. Şurası da boş kalmasın. Yani simetrik mi dursun? Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi back color'ını dark gray diyelim. Şurada bir gene picture box atalım. Buraya hiçbir şey eklemeyelim. Bunun da sadece dark gray'ini değiştirelim. Rengini değiştirelim. Dark gray yapalım. Evet, iki tane sayfamız. Arka plan rengini white yapmayalım açıkçası. Şuradan bunu seçelim. Bakın şurayı Ctrl C diyerek buraya Ctrl V diyerek yapıştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Formumuz hazır. Bu bizim ana formumuz. Basit bir form hazırladım. Derdimiz tasarım yapmak değil. Derdimiz basit bir ana form tasarımının nasıl yapılacağını göstermek. Şimdi otomatik sayfamız hazır değil. Otomatik sayfamızı yapmadık. Settings sayfamızı koyduk ama otomatik sayfamızı yapmadık. Hemen onunla alakalı yeni bir form ekleyelim. Windows formu seçtik. Otomatik form. Evet dedik. Evet arkadaşlar, formumuzun çerçevesini, arka plan rengini, bunları değiştireceğiz. Nasıl yapalım? Master Page'den şu panel formumuzun içerisine yerleştirecek için panel formumuzun size'ında olmalı. Yani 1020'ye 600 olmalı. Arka plan rengini de dark gray yapalım. Hemen geldik arkadaşlar. Arka plan rengini buradan önce border'ını none yapıyoruz. Arka plan rengini dark gray yapıyoruz. Otomatik formumuzun 1020'ye 600 yanlış hatırlamıyorsam tekrar kontrol edelim. 1020'ye 600, evet. Geldik. 1020 noktalı virgül 600. 600.
Otomatik formumuzun çalıştığı belli olsun diye bir HMI label atalım. Diyelim ki şuradan HMI Connect seçelim. Şunu büyütelim arkadaşlar. Üzerine text yazalım. Diyelim ki Automatic Form. Bunu arkadaşlar Other Properties'e girerek ortalayalım. Buradan kalın ve 16 diyelim. Okey. Arka plan rengini de Active Caption yapalım. Şimdi bunun aynısını buradan biraz daha, evet. Bunun aynısını Settings'te de yapalım. Arka plan rengini değiştireceğiz. Dark Gray 1024'e 600, 1024'e 600. Buradan kopyalayabiliriz arkadaşlar. Sağ tıklayıp kopyalayalım. Buraya gelelim, yapıştıralım. Buna da arkadaşlar Settings Form. Evet. İki formumuz da hazır. Peki Master Page'de nasıl göstereceğiz bunu? Birincisi, projemiz açıldığı gibi ilk olarak otomatik formun yüklenmesini istiyoruz. Onun için burada panel formumuza tıkladığımızda bakın açılış formu olarak otomatik formu seçtik. Daha sonra iki butona tıkladığımızda o formların gelmesini istiyoruz. Tıklıyoruz arkadaşlar. Event'e buradan Open Form ekledik. Hangi form? Otomatik form. Hangi panelde gösterilecek? HMI Panel Form 1'de gösterilecek. Bu kadar arkadaşlar. Aynısını diğer için de yapacağız. Event diyoruz. Buradan Open Form ekledik. Hangi form? Settings Form. Nerede görüntülenecek? HMI Panel Form'da görüntülenecek. OK dedik. Settings'e bir iki ayar ekleyelim. Basit. HMI Label diyelim.
Connect. Arka plan rengi dark gray olsun. Üzerindeki yazı da gene total counter olsun. Evet arkadaşlar. Bunun kalın yapalım. Hemen yanına da gene numeric box koyuyoruz. Aynı şekilde select master page, view tag, total counter. Evet arkadaşlar. Formumuz hazır. Projemiz hazır. Şimdi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Otomatik formumuz ilk geldi. Yeşile döndü. Yeşile döndü. PLC'ye bağlandı demek. Settings'e tıkladık. 35 verisi var. Otomatik page'e geldik. Settings'e tıkladık. 35 verimiz var. Geldik. Gördüğünüz gibi 35. Değiştirelim. Clear. Gördüğünüz gibi değişti. Buraya kapat da koyabilirsiniz. Formun kapanması için. Geldik. Daha hızlı, formların daha hızlı hareket etmesi için şu seçeneği seçebilirsiniz arkadaşlar. Açılan formlar açık kalsın. Yani diğer form geçişlerinde otomatik sayfasından settings'e geçtiğimizde otomatiğe kapatmasın. Settings'ten otomatiğe geçtiğimizde de settings'i kapatmasın. Arka planda çalışsın. Ama görünmesin. İstiyorsanız bunu seçin. Bence bunu mutlaka seçin. Daha hızlı çalışır. Arkadaşlar şuranın border'ını da 0 yapalım. Daha estetik görünsün. Çalıştırdık arkadaşlar. Yeşile geçti. Settings'e geldik. Otomatiğe geldik. Settings'e geldik. Gördüğünüz gibi artık daha hızlı. Temel düzeyde ana form tasarımımız bu kadar arkadaşlar.